Irak'ta terör örgütü Daeş'ten büyük oranda kurtarılan Ramadi'de insanlık dramı devam ediyor. Kentin doğusunda sıkışan yaklaşık 1000 aile ordu birliklerinin düzenlediği operasyonlarla güvenli bölgelere tahliye ediliyor. Çatışmaların ortasında kalan halksa savaşın şokunu yaşıyor. Bağdat yönetimi geçtiğimiz hafta kentte Daeş'e karşı zafer kazandıklarını açıklamıştı. 2014'ün ortasından itibaren Irak'ın üçte birini ele geçiren terör örgütü geçtiğimiz yıl boyunca bu toprakların %14'ünü kaybetti. DAEŞ'in kentte yaptığı katliama şahit olanlar öldürülen yakınlarının yasını tutuyor.
داعش داعش.
Allah DAEŞ'in cezasını versin. Onlarla birlikte buradan ayrılmayan insanları kafalarından vurdular. Cesetler hala ortada. Gidin bakın, 7 ceset var orada.
سبعة والله سبعة.
Ramadi'nin içinde bulunduğu Anbar bölgesinde yaklaşık 1,5 milyon kişinin evlerini terk ettiği tahmin ediliyor.